Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi böyle Minecraft kalbi yapacağım. İlk ben böyle başladım. İlk şöyle şuradan. İşte bakın. Böyle iki blok yaptık mı? İki blok böyle daha yapacağız. Bakın. Bu da şu kısım olacak. Şimdi şöyle aynı gitmesi gerek. Bunda isterseniz şöyle uzatabilirsiniz de. Bakın. Sonra böyle yapın. Eşit olması için diyorum ben size. Şöyle yapayım çünkü yani boyunca bir şey fark etmeyecek. Bakın böyle eşit oldu 3 tane. Benimki biraz kötü oldu da neyse. Boyayınca güzel olacak. İlk böyle yapıyoruz. Az daha. Minecraft hiç oynamadım ama videolarda önüme çıktığı için biliyorum Minecraft'ı. Hatta ona benzer oyunlarda oynadığım için şöyle bu arada. Bakın böyle. Bu arada 27 aboneye ulaşmışız. Az da olsa teşekkür ederim. Bu benim için iyi bir başlangıç oldu. İnşallah büyüyünce daha da çok abonem olur. Neyse şu an duygusal ana girmeyelim. Nasıl yapacağız ha? Bakın böyle. Sonra bu kareleri boyayacağım. İçinde istediğimiz gibi siz de yaparsanız bu sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. İstediğiniz karakteri yapabilirsiniz. Ya da normal düz boyayabilirsiniz. Elinde telefon olduğu için rahat yapamıyorum. O yüzden boyama kısmını göstermeme ihtimalim var. Onu son videoya saklayacağım. Neyse bakın. İlk eşit olması gerek. Bakalım buraya ilk. Burada 1. Yani şuraya bakmayın. Orayı yanlış yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 yapmış. Burada 1, 2, 3. Burada nasıl 1, 2, 3, 4, 5 tane varsa biz de buraya aynı şekilde yapacağız. O yüzden buraya 2 tane daha yapmamız gerek. Arkadaşlar shorts videolarım daha da çok izlendiği için kısacık kesmem gerekecekti. Durun. Yani keseceğim derken bazı kısımlarını göstermeyeceğim.
İlk şöyle yapacağız. Sonra bakın bir kalp oluştu böyle. Çok güzel. Bu boyam şu siyah kısımları boyayıp videoyu kapatacağım. Mecburum arkadaşlar çünkü uzun bir video oldu bu. Hızlıca boyayayım. Üzgünüm arkadaşlar ama uzun video yapımına geçince size bunun da daha büyük yani her yerine bu boyanmış olanı da gösteririm. Hızlıca boyayalım bakın. Tam bir Minecraft kalbi oldu. İsteyen böyle minik kalp yapmak isteyenler varsa böyle ilk kurşun kalemle çarpı atıp sonra üstünden geçip boyayabilir. Yani ben videodan önce çok denedim. Olmadı. O yüzden böyle yapmak zorunda kaldım. Boyayalım hızlıca. Zamanım gidiyor arkadaşlar. Bakın. Tabii ki de bunu arkadaşıma böyle vermeyeceğim. Boyayacağım tabii ki de. Şöyle ilk yan çevirip şunları halledelim. Tamam oldu. Bakın. Boyayalım. Yarısı boyandı sayılır. Yani bu sizin hayal gücünüze kalmış. Bunları siyah boyamak yerine süsleyerek de boyayabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama ben böyle yapacağım. Çünkü sağ elimde telefon, sol elimde kalem çiziyorum. O yüzden zor gelir diye böyle yapıyorum. Şöyle açalım. Bakın. Boyayınca bu kalp size gelsin. Hızlıca boyayalım arkadaşlar. Çok vakit kaybetmeden.
Bakın çok güzel oluyor. Hep önüme çıkıyordu. Denemek istiyordum. Şimdi bu merakımı gidermiş oldum. Şurayı da boyayayım. Bitti. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Ve 27 abone olmuşuz. Az da olsa başlangıç için bence iyi bir abone sayısı. Bu kalp size gelsin. Bay bay. Hoşçakalın. Goodbye.